Canlarım merhaba, her birimizi sevgiyle kucaklıyorum. Bu açılımda aklımızdaki kişilerin yokluğunda en kısa vadede neler olur diye sorduk. En kısa vadeyi önümüzdeki yaklaşan 2 hafta olarak alabiliriz. Zamansız bir zamanda bu videoya denk geldiğimiz andan itibaren önümüzdeki 2 hafta içinde neler olur? Evet, soralım bakalım. Kartları seçtim, hazırladım. Şimdi beraber açacağız. Kartları hazırlarken adalet kartı kendini fırlattı. Önümüzdeki en kısa vadede ana konularımızdan bir tanesi demek ki adalet olacak. Burada tabii detaylarını göreceğiz şimdi ve detaylarını göreceğiz. Bununla beraber özellikle sonuç almayı beklediğimiz, bir şekilde dengenin yerine gelmesini beklediğimiz, adaletin yerini bulmasını beklediğimiz konularla ilgili bazı gelişmeleri önümüzdeki 2 haftalık süreçte bekleyebiliriz canlarım. Bu konularla ilgili bazı aydınlanmalar, belirsizliklerin ortadan kalkması ve bazı özgürleşmeler söz konusu. Şimdi detaylarına bakalım ama ana konumuz adalet. <clears throat> Evet. Six of Pentacles yine adalet kartıyla beraber geldi. Zaten ana konu adalet olarak vermişti, göstermişti kendini. Bakalım hangi konularda adalet? Belli konularla ilgili karar verilmesini, belli konuların tamamlanmasını bekliyorsak, belli konularla ilgili haber almayı bekliyorsak, önümüzdeki 2 haftalık süreç, evet, bunlar için bir zemin hazırlıyor. Belli konularla ilgili, özellikle eğer maddi konularla ilgili, para ile ilgili bir gelişme bekliyorsak, <clears throat> herhangi bir yerden alacağımız varsa veya bir takım ödemelerimiz varsa bunların tamamlanmasını bekleyebiliriz önümüzdeki süreçte. Şöyle bütün kartları görebileceğimiz şekilde şunu şöyle yukarı koyayım. Zaten adalet ana tema dedik. Maddi konularla ilgili bir takım tamamlanmalar söz konusu. Adalet. Evet canlarım, önümüzdeki 2 haftalık süreç cin ana konusu tekrar tekrar adalet olarak geliyor. Şimdiye kadar belli konularda, özellikle parasal konularla, maddi konularla ilgili bir takım tıkanmış enerjiler varsa, bir takım zorluklar varsa, araya Araya zorluk veya art niyet katan kişiler varsa bu kişilerin aradan çekilmesi, bu tıkanmış enerjinin bir şekilde harekete geçmesiyle ilgili destekleyici enerjiler var canlarım. Evet, burada bir tıkanmışlık söz konusu. Belli bir süredir bizi bekleten, beklediğimiz bazı konular var. Bunların bir kısmı bazılarımız için maddi konular, parasal konular, parayla ilgili veya işte ev olabilir, arsa olabilir, bir mahkeme sonucu olabilir, bir miras meselesi olabilir. Dediğim gibi bir yerden alacağımız vardır veya borcumuz vardır. Bu konularla ilgili tıkanmış bir enerjinin aktive olması, akışa geçmesi, o durağan halin değişip dönüşmesi ve hareketlenmesi söz konusu. İki tane kılıç beşlisi geliyor. Bu konu bazılarımız için de açıkçası aklımızdaki kişilerle ilgili veya hayatımızda bir şekilde tartışmaya girdiğimiz, aramızın açıldığı, araya soğukluk ve mesafenin girdiği, birbirimizi kıracak veya üzecek şekilde davrandığımız, konuştuğumuz, belki maskeli davrandığımız, yalan söylemek mecburiyetinde kaldığımız ama bu nedenle de başımızın ağrıdığı, böyle kendimizi ihanete uğramış hissettiğimiz bazı konularla ilgili de çok güzel gelişmeler var. Bu konularla ilgili bir aydınlanma, bir ışığa kavuşma, bir gelişme, enerjinin hareketlenmesi, belki aklımızdaki kişilerden veya işte bu sorun yaşadığımız arkadaşımız olabilir, dostumuz olabilir, ailemizden birisi olabilir, iş çevremizden birisi olabilir. Her kimse bu sorun yaşadığımız, belki kavga ettiğimiz, araya soğukluğun girdiği konularla ilgili bir özgürleşme, bir aydınlanma, bir ışığa kavuşma, bir ilerleme söz konusu. Önümüzdeki 2 haftalık süreçte yaklaşan enerjiler bizi bu konuda destekliyor olacaklar. <clears throat> Evet, bizi hayal kırıklığına uğratmış olanlardan bir geri dönüş, bir iletişim söz konusu, bir adım söz konusu. Şöyle yapacağım. Şu ikisini bir verdi. <clears throat> Canlarım, şimdi şöyle, zaten ilk okumada söyledim, bir ilahi adalet mekanizması devrede çalışıyor ve en kısa vadede bununla ilgili elle tutulur, gözle görülür bir takım değişiklikler fark etmeye başlıyor olacağız. Enerji hareketleniyor. Şimdiye kadar çözümsüz kalmış, tıkanmış, belli bir şekilde aynı döngüyü tekrar eder şekilde, yani tekrar tekrar aynı konuların böyle gündeme gelmesi, bizi yorması ve hani kendimizi geri çekmek istediğimiz konularla ilgili bir bitiş var burada. Bu süreç artık bitiyor ve bu konularla ilgili bir çark dönmeye başlıyor, enerji hareketleniyor ve bizleri mutlu eden şekilde, bizlerin lehine olan şekilde yeni bir yol ve yolculuğun ilk adımları önümüzdeki 2 haftalık süreçte bizlere açılıyor. Eğer dediğim gibi aramızda sevdiği, değer verdiği kişilerle sorun yaşamış, onlarla bir şekilde uzaklaşmış, arasına mesafe girmiş, bir kırgınlık yaşamış olanlarımız varsa bu konularla ilgili güzel adımlar var. Bir barış şeyi, bir barış eli uzatılıyor. Yeni bir ışık, yeni bir aydınlanma. Dolayısıyla burada böyle güzel tatlı bir gelişme var. Önümüzdeki 2 haftalık süreçte iki tane bakın böyle tamamlanma kartıyla geliyor. Hayat ağacı ve tamamlanmayla beraber. Bazılarımız bunu daha ziyade cinsellik içeren yakın ilişkilerde eğer araya soğukluk ve mesafe girdiyse, bir bitiş söz konusuysa, bir terk ediş, bir yalnız kalma söz konusuysa bununla ilgili bazı gelişmeler, olumlu gelişmeler olmasını bekleyebiliriz. Çok rahatlıkla bizleri sevindiren, bizleri mutlu eden şekilde böyle bir gelişme söz konusu. Aklımızdaki kişiler olabilir bunlar, öyle gibi geliyor. Aklımızdaki kişilerden bir adım, bir köklenme talebi, yeniden bir araya gelmekle ilgili bir girişim söz konusu. Bakın, hemen bir araya gelmek demiyorum ama önümüzdeki 2 haftada en nihayetinde yeniden bir arada olmak ve köklenmek üzere belli adımların atılabileceğini burada söyleyebilirim rahatlıkla. Çünkü enerjiler hareketleniyor. Bakın tıkanmış olan, statik olan ve bizi böyle artık yoran, umutsuzluğa düşüren, ya bu sefer de olmayacak galiba dedirten, hani böyle Ya işte öyle yaptım olmuyor, böyle yaptım olmuyor, ne yapacağımı şaşırdım artık, pes <laughs> dedirten bazı konularda çok güzel haberler ve gelişmeler var. Belli bir takım dönüm noktalarına bizi taşıyacak olan yolun ilk adımları burada atılıyor önümüzdeki 2 hafta içerisinde. Şimdi ilahi adaletti, adaletin yerini bulması ana konu önümüzdeki 2 haftalık süreçte tekrar tekrar geliyor. Şimdiye kadar bizi yormuş, üzmüş, ümitsiz ve umutsuz bırakmış ve artık ya tamam ya ben de bıktım, hani bundan da bıktım, bitsin gitsin, olmayacaksa da olmasın dediğimiz konularla ilgili bir gelişme ve açılım söz konusu, bizleri mutlu eden şekilde. Şimdi bir özgürleşme burada geliyor. Dişil enerjiye geliyor yoğunluklu olarak. Dişil enerjide olanlarımız için kendi içimizdeki potansiyeli keşfettiğimiz, kendimizi özgürleştirmek adına bazı adımlar atacağımız bir süreç yaklaşıyor. Bu süreç için destekleyici enerjiler bizlerle beraber. Özellikle de arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan, ailemizden bu konuyla ilgili destek almamız söz konusu. Hani nasıl olabilir? Şöyle bir örnek geliyor ilk aklıma. Mesela oturduğumuz yeri değiştirmek istiyoruzdur. Belki bir ev değişikliğine gitmek istiyoruzdur. Fakat işte belli koşullardan dolayı bunu şimdiye kadar yapamamışızdır. Hani ya uygun eve denk gelmedik ya işte bütçemize uygun olmadı, bir şekilde işler ilerledi, bir noktada tıkandı gibi. Hani fakat o yer değişikliğini yapmak bizi özgürleştirecek olan bir şey. İşte bu yer değişikliği sadece ev değil, iş de olabilir. Evle, işle veya bağlı olduğumuz kurumlarla ilgili olarak şimdiye kadar ilerlemeyen veya zorluk yaratan ve bizi de yoran bazı konularla ilgili özgürleşme söz konusu. Burada mesela ailemizden bir maddi destek bize bir anda hiç beklemediğimiz şekilde gelebilir. Ve biz o adımı çok daha kolay atabilir hale gelebiliriz. Bunun gibi böyle tatlı güzel sürprizlerin olduğu bir hafta, yani 2 haftalık bir süreç var açıkçası.
Bazı kısmetler var. Şöyle, aklımızdaki kişilerin yokluğunda dedik. Şimdi aklımızdaki kişilerin yokluğunda bizler içine girdiğimiz yeni sosyal çevrelerde, yeni tanıştığımız insanlarla bir takım işbirliklerine, ortaklıklara girebiliriz. Hatta bu kişilerden bazıları bizim böyle ilgimizi, merakımızı cezbedebilir. Hatta onlarla beraber bir şeyler yapmak arzusu ve tutkusu içimizde duyabiliriz. Onlarla bir araya gelmek, beraber vakit geçirmek, bir takım belki sosyal aktivitelere gitmek olabilir. Hani daha çok böyle hani yemek, parti, işte belki sinema, bilmiyorum sinema kaldı mı hala da <laughs> herkes evinde izliyor artık. <laughs> Tiyatro, neyse bunun gibi hani daha sosyokültürel bir takım aktivitelere gitmek istiyor olabiliriz. Bizi böyle heyecanlandıracak aslında heyecanlandıracak yeni insanlar ve yeni çevreler önümüzdeki 2 haftalık süreçte bizleri bekliyor. Böyle bir enerji var tabii evet dersek. Hani gelen davetlere evet demek belki burada önemli olan. Çünkü kendi içinde bulunduğumuz ruhsal ve zihinsel yapıdan dolayı işte kendimizi üzgün hissediyor olabiliriz. Yalnız ve özlem içinde hissediyor olabiliriz. İçimizden böyle bir şey yapmak gelmiyor olabilir veya bir takım şimdiye kadar yaşadığımız deneyimlerden dolayı kendimizi böyle yorgun ve isteksiz hissediyor olabiliriz. Bununla beraber gelen tekliflere burada evet demek işte o enerjiyi harekete geçirecek olan şeylerden bir tanesi. Bakın tatlı ve güzel bir yolun ve yolculuğun başlangıcı var burada. Evet, bir bitiş olmuş. Bununla beraber belki de yepyeni bir kapı açılıyor. Çünkü yeni fırsatlar söz konusu ve bizi böyle heyecanlandıracak şekilde, bakın ne kadar güzel iki tane dişil enerji kendi özgürlüğünü, bağımsızlığını, güzelliğini eline almış. <laughs> Vahşi dişi ve yağmurcu bizi böyle heyecanlandıracak, belki içimizi, kalbimizi yeniden kıpır kıpır yapacak bir takım teklifler söz konusu önümüzdeki 2 haftada. Her ne kadar moralimiz bozuk olsa da pek öyle hani aman da ben hiçbir şey istemiyorum yani of <laughs> hani buraya kadar bana yetti, ben biraz uzak durayım gibi böyle bir öyle bir havada olsak bile bu gelen tekliflere evet demek ve o ortamlarda bir bulunup kendi içimizdeki o neşeyi yeniden açığa çıkartmak için bir takım fırsatlar var ve bunlara evet demekle ilgili bir rehberlik geliyor.
Lütfen o karamsar, tıkanmış enerjinin getirdiği, statükonun getirdiği, o zorlukların getirdiği yılgınlıkta kalmayalım. Kendi içimize kapanmayalım. Hani böyle bir özlem ve bekleme enerjisinde durmayalım. Gelen tekliflere açık olalım. Evet diyelim ve bakalım orada, o ortamlarda kendimizi bir gözlemleyelim bakalım. Bu ortamlar, bu insanlar bizim içimizdeki o ateşi, yaşam enerjisini, sevinci, neşeyi açığa çıkartabiliyorlar mı? Bizleri özgürleştirebiliyorlar mı? Hiç beklemediğimiz şekillerde bizleri şaşırtan bir takım ortamlar içerisinde kendimizi aniden bulabiliriz önümüzdeki 2 haftalık süre içerisinde. Dediğim gibi bir tamamlanma söz konusu, ilahi adalet mekanizması. Burada şöyle bir mesaj da alıyorum ben. Zaten ana temaydı, kendini atmıştı burada. Tamam, hani belli bir yere kadar üzüldük, yorulduk. Hani burada yalnızlaştık. Hani bir takım zorluklar yaşadık, içimize kapandık. Belki hani bu bardağın boş tarafını gördük. Elimizdeki güzelliklere değil de hani olmayanlara odaklandık. Fakat ilahi adalet mekanizması bu süreci bitirmek üzere önümüzdeki 2 haftalık süreçte aktifleşiyor. Bakın söyledim. <laughs> Çok güzel. Söyledim. Işık rehberlerimizden aynı mesaj geliyor. Çağrıya yanıt verin. Evet canlarım. Ruhunuz sizi ne yapmaya çağırıyor? Biraz evden çıkmaya çağırıyor olabilir. Doğada biraz zaman geçirmeye çağırıyor olabilir. İşte şimdiye kadar belki hayır dediğimiz bazı tekliflere artık evet demeye çağırıyor olabilir. Belki ufak bir tatile çıkmaya çağırıyor olabilir. Bir günlük, iki günlük böyle ufak bir tatile çıkmaya çağırıyor olabilir. Kendi içimizdeki potansiyeli açığa çıkartmaya çağırıyor olabilir. Bazılarımız için bakın atalarla iletişim kurmaya çağırıyor olabilir. Atalarımızla iletişime geçmeye çağırıyor olabilir. Bu bir aile ziyareti olabilir. Aile büyüklerimizle bir araya gelmek, bir yemek yemek veya beraber vakit geçirmek olabilir. Onların hikayelerini dinlemek veya onlara danışmak olabilir. Yaşadığımız şu sıkıştıran, bizi sıkıştıran, yoran ve üzen konu hakkında onlarla paylaşımda bulunmak ve onların deneyimlerini sormak, onlardan belki bu konuyla ilgili fikir ve görüşlerini istemek olabilir. Dolayısıyla böyle bir organizasyon da yapabiliriz kendi içimizde.
Belki de soy ailemizin kadınlarıyla beraber vakit geçirmek burada bizi gerçekten eğlendirecek, motive edecek ve o hissettiğimiz yalnızlık ve üzüntü duygusunu burada şey yapacak, azaltacak. Çünkü bakın yalnız değilsiniz diyor. Belki atalarımızla yaptığımız böyle bir sohbet onların hikayelerinden esinlenmemizi ve aslında ne kadar çok şeyi ortak deneyimlediğimizi fark etmemizi sağlıyor olabilir. Burada bir topraklanma mesajı var canlarım. Topraklanmaya ihtiyacımız var. Hani az önce de demiştim ya, doğada biraz vakit geçirmek olabilir, bir parka gitmek olabilir. Şimdi bahar ekinoksunu da getirdik artık, bahar zamanı. Gerçi zamansız zamanda bu videoya ne zaman denk gelirseniz belki o zaman bahar olmayacak ama yine de doğada vakit geçirmek, biraz şöyle ayaklarımızı biraz toprağa basmak, bir ormanda ya da deniz kenarında bir yürüyüşe çıkmak gibi aktiviteler bize önümüzdeki 2 haftalık süreçte çok yardımcı olacak. Çünkü bir takım değişiklikler ve değişimin başladığı bir süreç içerisindeyiz. İşte bunları daha kolay hayatımıza geçirebilmek için kendimize biraz vakit ayırabiliriz. Kendimize vakit ayırmak, kendi kendimize kalmak ve olanları sindirmek için kendimize biraz zaman tanımakla ilgili bir rehberlik var burada önümüzdeki 2 hafta içinde. Topraklanma çok net geldi. Şimdi şu rünü de paylaşacağım sizinle. Önümüzdeki 2 hafta için uygun enerjiler, daha doğrusu destekleyici enerjiler. Evet. Dikkat, derin düşünme, gözlemleme ve temizleme. Zaten topraklanma mesajıyla da gelmişti. Kendimize zaman ayırmak, doğada vakit geçirmek, kendimizle baş başa kalmak ve bu değişim sürecini biraz daha böyle içselleştirip kendimizi daha iyi hissedebileceğimiz şekilde. <clears throat> Bir düşmana pusu kurmak veya saldırmak için aceleci olmak yerine koruyucu, dikkatli olmayı seçmenin zekasını ve öngörüsünü ifade eder. Çevrenize karşı dikkatli olun. Bu sizi istismar edilmekten ve incinmekten koruyacaktır. Tam uyarı modunda olmalısınız. Dikkatli ol, yaptığınız her hareketi hesaplayın ve değerlendirin. Duygulara dayalı kararlar vermeyin.
Arkadaşlarınızla ve eşinizle konuşmalarınızda dikkatli davranın. Söyleyeceğiniz sözler sizin anlatmak istediğiniz şeylerin dışında başka şeyler anlatabilir. Şehvet ve hırs duygularınız yoğun olabilir. Ancak bu duyguları kontrol altına alın. Bu şekilde dikkatli ve titiz tutumunuz size şans olarak geri dönecektir. Evet, demek ki bu süre içerisinde, yani şu tamamlanma, hani ilahi adalet mekanizması ana konuda adaletti ya. Hani bu süreç işlerken bu süreçte belki biraz daha geri planda kalmak, hani çok böyle aktif rol almak yerine biraz daha olayları gözlemleyip tam yerinde, tam zamanında net, açık ve kısa şekillerde tepki vermek, söylemlerde bulunmak veya ona göre davranıyor olmak, hani böyle çok fazla şey söylemek veya yapmaktan daha fazla bize katkı sağlayacak bu dönemde. Dediğim gibi bir takım çünkü tamamlanmalar ve değişim ve dönüşüm ve gelişmeler var. Topraklanmayla da beraber geldiği için bu konularda destekleyici enerjiler var. Şimdi şöyle bir daha bir bakıyorum. Evet, hani bu belki iletişimsiz olduğumuz, küs olduğumuz, bir şekilde aramıza soğukluk, mesafe giren, birbirimizi kırdığımız kişiler yaşamlarımızda artık kimlerse, belki onlarla ilgili bir takım gelişmeler ve iletişim çabaları olduğunda da biraz daha böyle hani gözlemde kalmak, gerçekten bu kişilerin samimi bir değişim ve dönüşümle ve bir idrakla mı bize geldikleri, yoksa sadece kendi vicdanlarını rahatlatmak için mi hani bu şekilde davrandıklarına dair böyle biraz daha geride durup gözlemde bulunup ondan sonra hareket etmek belki bizlere katkı sağlayabilir, yolumuzu açabilir. Çünkü belli ki belli bir süredir bir şeyler tıkanmış, bakın enerjiler tıkanmış. Hem burada yolda dikenler olmuş, hem ya böyle bir sessizlik, böyle bir tıkanıklık, bir yorgunluk ben burada çok rahatlıkla görebiliyorum. O yüzden de yeni olana, yeni tekliflere evet demek burada gerçekten bize katkı sağlıyor oluyor önümüzdeki 2 haftalık süreçte. Yani şöyle, şu tamamlanma konusu tekrar tekrar gözüme çarpıyor. Bu tamamlanma yalnız böyle hemen pat diye olacak bir şey değil. Yani hani önümüzdeki en kısa vadede neler olur diye sorduk. Evet, bir tamamlanma süreci başlıyor. Bununla beraber o tamamlanma sürecinin başlangıcına biz şahitlik ediyor olacağız önümüzdeki 2 haftalık süreçte. Böyle tıkanan, bizi yoran, üzen, bıktıran bazı konular da artık tamamlanmak ve kapanmak ve bizim lehimize sonuçlanan şekilde, bize katkı sağlayan şekilde, bizi topraklayan, böyle sağlam kılan şekilde tamamlanması üzerine bir takım gelişmeler var. İşte bu gelişmeleri dikkatle gözlemleyerek ve akıllıca hareket ederek bir şekilde kolaylaştırmak bizlerin elinde. En kısa vadede neler olur? Bunlar. Güzel bir açılım var. Yani bir hareketlenme söz konusu. Bu çok güzel. Bizim üzerimize düşense evet demek. Fakat aklımızı kullanarak gözlemleyip niyetlerin doğrultusunda harekete geçerek. Şöyle bir bakıyorum. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Yani bir şey var fakat tam şey yapamadım. Bir saniye. Bir saniye. Tamam, burada evet çok net, yani çok net geldi. Şöyle tekrar söyleyeceğim. Bakın bizi bekleten, böyle tepe taklak yapan, artık bu aklımızdaki kişilerle iletişimsizlik olabilir. İşte dediğim gibi bir mahkeme süreci olabilir. Taşınma, iş değiştirme, bizi yoran işte bir küslük, ayrılık, sevdiğimiz birisiyle aramıza giren küslük, ayrılık olabilir. Ve bir süredir bizi bekleten, böyle tepe taklak eden konularla ilgili ve bitiren şeylerle ilgili bir dönüm noktasına ulaşmak üzere evet ilk adımlar önümüzdeki 2 hafta içerisinde atılıyor canlarım. Dikkatli olalım, gözlemde kalalım. Bakalım, bakalım bize ne gibi sürprizler hazırlıyor bu açılım konusunda. Bir özgürleşme söz konusu. Evet, başka ekleyeceğim bir şey yok canlarım. Her birimize umarım katkı olur, hizmet olur. Her birimizi sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun canlarım.